Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetten sipariş verdiğim şarjlı matkabı inceleyeceğim. Bu marka, açıyorum şimdi kutuyu sizler için. Ben daha önce paketi açmıştım. Şöyle ASSUR marka, kutusu gayet iyi bence ne. Bu bir şarjlı matkap seti. Şöyle açtığımız zaman içinde bir tane kullanım kılavuzu geliyor. Birçok matkapları inceledim ve internetten bu markayı sipariş vermeyi düşündüm yani. İçinde şöyle uçlar geliyor. Uçlar belki profesyonel olmayabilir ama evde birçok işinizi göreceğinizi düşünüyorum. Ben elektrikçiyim normalde. Bu işlerle uğraşıyorum. Normalde matkap, çok matkap kullanmışımdır. Matkap fiyatları çok pahalı olduğu için ben bile değişik markaları alıyorum, arada inceliyorum. Şu uçlar gayet iyi, kullanışlı. İşinizi evde çok rahat görür. Uçların çoğu tamamı. Mesela şöyle uzun uç vermişler iki tane. Şu uçlar da mesela genelde yıldız uç daha çok kullanırsınız. Bu her yerde işinizi görür. Şu küçük uçlarda bazı aletlerde böyle lokma uçlar falan oluyor. Onlar da işinizi görür. Şöyle matkaba baktığımız zaman uçlar 10 numara. Uçlar işinizi kesin görür. Şöyle matkaba baktığınızda hissiyatı iyi gibi. Geçen ASSUR SGS bir matkabı incelemiştik. Ona baktığınız zaman bir tık zayıf gibi duruyor ama bunun artı yanında iki tane batarya geliyor. Evde işlerinizi görmeye gayet iyi arkadaşlar. Hani alırken düşünmeden alabilirsiniz. Bunların fiyatı 850 ile 1200, 1900 arası değişiyordu. Ben 1200 TL olanından sipariş verdim. Sipariş verdikten sonraki düşüncem de büyük ihtimalle 850 ile 1200 arasındaki markaların hepsinin aynı olduğu. Çünkü ben sipariş verdiğimde bu uçlar yoktu. İki tane uç görünmüyordu kutuda. Farklı bir kutu gelmiş gibi ama büyük ihtimalle 850 ile 1200'lük modellerin hepsinde sadece reklam ya da firma farkı ya da internete birini düşük, birini ucuz, birini pahalı gibi koyuyorlar. Bence ne hiçbir farkı yok yani. Yani 1200 ile 850'lik arasındaki markalardan sipariş verebilirsiniz. Sesi gayet iyi. Normal vidalamada falan test ettim ben. Gayet kullanışlı. Şöyle bir şey var.